Yıl 1920. Amerika Birleşik Devletleri Birinci Dünya Savaşı'ndan galip çıkmıştı. Avrupa savaşın yaralarını sarmakla meşguldü. Ama Amerika artık dünyanın ekonomik lideriydi. Sanayi üretimi patlamıştı. Otomotivden tekstile, gıdadan elektroniğe her sektörde yeni fabrikalar açılıyordu. Ford'un seri üretim hattı otomobilleri ucuzlatarak orta sınıfın bile satın alabileceği bir hale getirmişti. Elektrikli süpürgeler, buzdolapları, radyo, modern yaşam artık herkesin kapısındaydı. İnsanlar çalışıyor, kazanıyor ve harcıyordu. O yıllara kükreyen 20'ler deniliyordu. Çünkü her şey hızlıydı. Üretim hızlıydı, tüketim hızlıydı ve zenginleşme daha da hızlıydı. 1925'ten sonra borsa bir yatırım aracından çok bir kumar masasına dönüştü. Bankalar düşük faizli kredilerle herkesi piyasaya çekiyordu. Marjin kredisi adı verilen bu sistem sayesinde sadece 1 dolarlık teminatla 10 dolarlık hisse alabiliyordunuz. Fabrikadaki işçi de, çiftlikteki köylü de, memur da artık borsadaydı. Gazeteler yeni milyonerlerin hikayeleriyle doluydu. Herkes bu trenin hiç durmayacağını sanıyordu. Ama bu bir varlık balonuydu. Hisse fiyatları şirketlerin karlarının çok çok üstüne çıkmıştı. Ekonomi rakamların değil, beklentilerin üzerine inşa ediliyordu. 1928'in sonuna doğru bazı ekonomistler uyarılarda bulunmaya başladı. Çelik üretimi düşüyordu, otomobil satışları yavaşlıyordu, tüketici borçları rekor seviyelere çıkmıştı. Ama Wall Street bunları hiç umursamıyordu. Çünkü borsa yükseldikçe herkes kazanıyordu. Ta ki ilk çatlaklar görünene kadar. 24 Ekim 1929 sabahı New York borsası açılır açılmaz satış emirleri yağmur gibi yağdı. Telefon hatlarında çığlık çığlığa konuşmalar, panik içinde emir veren brokerlar ve ekranlarda hızlı düşen fiyatlar. 13 milyon hisse tek bir günde el değiştirdi. Wall Street'te panik hakimdi. Bankalar büyük yatırımcıları kurtarmak için piyasaya para pompalamaya çalıştı. Ama panik daha yeni başlıyordu. 5 gün sonra 29 Ekim 1929'da piyasa tamamen çöktü. 16 milyon hisse el değiştirdi. Fiyatlar birkaç saat içinde dibe vurdu. Bir gecede servetler yok oldu. Sadece borsadaki hisseler değil, umutlar da çöktü. Amerika daha önce böyle bir ekonomik yıkım görmemişti. Borsa çökünce kredi sistemi de çöktü. Bankalar batık kredilerle baş edemedi.
The main word for our generation was survival, and the main emotion that we had was hope.
Müşteriler bankalara hücum etti, paralarını çekmek istedi. Ama kasalar boştaydı. 5000'den fazla banka iflas etti. İşsizlik oranı %25'e fırladı. Sanayi üretimi yarı yarıya düştü.
One-third of the nation at the time, in the words of President Roosevelt, was ill-fed, ill-clothed, and ill-housed.
Çiftçiler ürünlerini satamaz hale geldi. Bazıları ürünlerini tarlada çürüttü. Şehirlerde insanlar çorba kuyruklarında hayatta kalmaya çalışıyordu. Büyük Buhran sadece bir ekonomik kriz değildi. Bu bir sosyal felaketti.
The main word for
Amerika'daki kriz dalga dalga dünyaya yayıldı. Uluslararası ticaret çöktü, ülkeler gümrük duvarlarını yükseltti. Avrupa'da ekonomik kriz siyasi krizlere dönüştü. Almanya'da işsizlik radikal partilerin yükselişini hızlandırdı. Bu birkaç yıl sonra dünya tarihini değiştirecek gelişmelerin habercisiydi.
Use of government power to encourage recovery.
1933'te Franklin Roosevelt başkan seçildi. Yeni düzen politikalarıyla bankacılık sistemi yeniden düzenlendi. Sosyal güvenlik sistemi kuruldu, devasa kamu yatırımlarıyla milyonlarca kişiye iş sağlandı. Amerika yavaş yavaş toparlanmaya başladı. Ama asıl tam iyileşme İkinci Dünya Savaşı'nda devasa üretim seferberliği ile gelecekti. 1929 buhranı dünyaya üç ders bıraktı. 1. Piyasalar kendi haline bırakıldığında kırılgandır. 2. Aşırı kredi genişlemesi balonlar yaratır. 3. Ekonomi sadece para ve rakamlardan ibaret değildir. Güven, beklenti ve psikoloji. Hepsi en az sermaye kadar güçlüdür. Ve unutmayın, tarih tekerrür etmez ama ritmi hep aynıdır.